Kriptonun güvenli noktası CoinTR.
Herkese merhabalar. CryptoKing kanalına hoş geldiniz arkadaşlar. Bitcoin kripto para ekosistemi yemyeşil bir durum içerisinde ama bir taraftan Orta Doğu içerisinde, hatta Amerika'ya sıçrayan İran savaşı hız kesmeden devam ediyor. Yeni bir cephe söz konusu. En son biliyorsunuz ABD bundan birkaç gün öncesinde İran'ın en önemli nükleer tesislerine bombalı saldırıda bulunmuş ve bu bombalı saldırı sonrasında operasyon başarıyla geçtiğini, tüm tesislerin imha edildiğiyle ilgili Trump tarafından şahsen açıklama gelmişti. Bunun arkasından İran yetkililerinden birçok farklı misilleme uyarısı geldi. Yetmez, Rusya tarafından Medvedev, Rusya ve birkaç tane daha ülkenin İran tarafına nükleer başlıklarla ilgili destek olabileceğini, bunun mesajını verdi. Bunun arkasında arkadaşlar bugün itibariyle birkaç saat öncesinde Finaya Era platformu üzerinden de paylaştım. İran ABD'nin Katar'daki üssüne füzeler gönderdi ve sonrasında burada çok hareketli saatler gerçekleşti. En son gelen gelişmeler doğrultusunda biz neyi biliyoruz? Gerçekleşen saldırıyla beraber Amerikan üstündeki bu çelik kubbe olarak adlandırdığımız sistem devreye girmiş ve İran'ın saldırısını bertaraf etmiş olduğu ile ilgili burada raporlar söz konusu. Ne kadar gerçek ne kadar değil bu ayrı bir konu. Yine bunun arkasından bu tansiyon daha ne kadar tırmanacak, bunların her bir tanesini yine sizlerle beraber konuşacağız. Bitcoin buna niye tepki vermiyor? Tam tersine Orta Doğu'da bu kadar gerilim artarken fiyatlar niye yukarı çıkıyor? Bunların her bir tanesini teker teker konuşacağımız yine doplu bir içerikle karşınızdayım. Tekrardan hoş geldiniz. Eğer ilk defa izliyorsanız abone olup bildirim zilini açmayı unutmayın. Tekrardan hoş geldiniz sevgili arkadaşlar. Her beğeni için şimdiden teşekkürler. Videonun sponsoru CoinTR'ye de teşekkür etmek istiyorum. CryptoKing ailesine, yeni kayıt olan tüm arkadaşlara yaklaşık olarak 1000 TL değerinde ödül dağıtıyor CoinTR.
Birçok farklı Türk bankasıyla doğrudan entegrasyon söz konusu, dolayısıyla kolay para yatırma, para çekme işlemleri gerçekleşiyor. Bu 1000 TL'nin ilk 250 TL'sini kazanmak için yapmanız gereken işlem çok kolay. Kimlik doğrulama yapıyorsunuz. Yorumlar kısmına, yine videonun açıklamalar kısmında koyacağım link üzerinden kayıt olup KYC'yi tamamlamanızla beraber 250 TL çekilebilir tutar hesabınıza yatıyor. Sonrasında da 3 farklı günde 1000 TL'lik bir işlem hacmi yapmanız durumunda da toplamda 750 TL ekstradan CoinTR tarafından hesabınıza yatırılacak. Yorumlar kısmında dediğim gibi linki bulabilirsiniz. İsteyen arkadaşlar kaydını gerçekleştirebilirler. Şimdi gelin piyasadaki son gelişmelere. Dediğim gibi tansiyon dinmiyor Orta Doğu'da. ABD saldırısını gerçekleştirmişti. Bunun arkasından Rusya tarafından İran'a destek mesajları geldi. Bugün itibariyle arkadaşlar İran'dan Katar'a, daha doğrusu Amerikan üslerine, Katar'daki Amerikan üslerine saldırı gerçekleşti. Yüksek alarm seviyesi duyurulmuştu ABD üslerinde. Buradaki saldırı tiyatronun bir parçası mı yoksa gerçek anlamda buradaki tansiyon artacak mı? Açıkçası benim şu anda görebildiğim biraz daha teatral bir durumun olduğu yönünde. Hatta söylentiler arasında İran'ın öncesine ABD bilgi verdiği, kendi iç dinamikleri açısından ABD'nin saldırısına karşılıksız kalmamak için bunu tamamen bir gösteri şeklinde yaptığıyla ilgili açıklamalar da var. Ama tabii ki ilerleyen saatlerde ABD nasıl tepki verecek, bunu da görmemiz çok önemli olacağını söyleyebilirim. Ama şu anda kripto para ekosistemi içerisinde yine bütün riskli varlıklarda S&P 500'e de baktığınızda neyi görmektesiniz arkadaşlar? Buradaki saldırıya rağmen piyasa bu saldırıları gerçek bulmuyor ve tam tersine yukarı yönlü fiyatlarını görmektesiniz. Şimdi biraz daha detaya indiğimizde şunu göreceksiniz. Son 24 saat içerisinde baktığınızda yaklaşık olarak 434 milyon dolarlık bir pozisyon lik oldu. Bunların long kısmında arkadaşlar 217 milyon, short tarafta da 216 milyon pozisyon lik olduğunu görmektesiniz. Liquidity Heatmap üzerinden baktığınızda da alt taraftaki özellikle burada 100 bin dolar ve altı pozisyonlarda alt bölgeler likitasyon tamamlandı. Şu anda yukarı yönlü özellikle 103.400 dolar seviyesinde 60 milyona yakın bir pozisyon patlatılmayı bekliyor. İzleyip göreceğiz buradaki fiyat hareketliliklerini. Bunun arkasından Bitcoin'de şu anda dikkat edilmesi gereken en önemli olan konu. Hatırlayın dün neden bahsetmiştim size. Buradaki aşağı yönlü 98.003 dolar seviyesi sonrasında bir tepki yukarı yönlü fiyat hareketliği gelebilir. Burada özellikle 104.000 dolar seviyesinin 105.000 dolar bölgesinin üzerine bir günlük kapanış gelmez ise bunun tamamen fake, sonrasında tekrardan aşağı yönlü S1 bölgesine doğru fiyatın devam etmesinin yüksek bir ihtimal olduğundan bahsetmiştim. O yüzden bugünkü günlük kapanış bizim için önemli olacak. Tekrardan pivot seviyenin üzerine bir günlük kapanış gerçekleştirebilirsek bu bizim için pozitif yukarı yönlü fiyat hareketli devamı açısından önemli. S&P 500 tarafına baktığınızda 6000 seviyesinin üzerine tutunmaya çalıştığını görmektesiniz. Burada özellikle 6007 seviyesi şu anda direnç olarak çalışıyor. Çünkü bu bölgeyi kaybetmiştik. Bu bölgenin üzerinde gelebilecek olan bir haftalık kapanış bizleri yukarı yönlü arkadaşlar 6222 seviyesine doğru bir fiyat hareketine taşıyacaktır. Önemli olan alt taraftaki destek seviyesi ise 5867 bölgesinin kaybedilmemesi. Bunun arkasından Orta Doğu'da gerilim tırmandığı yerde arkadaşlar normal şartlarda ne bekleriz? Yukarı yönlü petrol fiyatlarında sıçramanın devam etmesi, değil mi? Ama şu an mevcut duruma baktığınızda petrol adeta sanki barış olmuşçasına aşağı yönlü çakılmaya devam ettiğini görmektesiniz. 71-60 seviyesine kadar bir geri çekime söz konusu. Yarınlar yokmuş gibi Brent petrol fiyatı çakılmaya devam ediyor. Gün içerisinde arkadaşlar, daha sonra hafta içerisinde yaklaşık olarak 80 dolar seviyesine kadar tırmanmıştı. Şu anda 71-68 seviyesinde. Bu da aslına bakarsanız piyasanın oluşmuş olan buradaki karşılıklı özellikle İran saldırısını bir gösteri niteliğinde değerlendirdiğini söyleyebiliriz. Bunun arkasından Bitcoin tarafında halen niye tehlikeli sular içerisindeyiz? Çünkü arkadaşlar 102.600 dolar seviyesi kaybedilmişti. Şu anda fiyat bu alanın üzerine tekrardan dirençten desteğe çevirmeye çalışıyor. Önceki dönem içerisinde rounded top formasyonundan bahsetmiştim. Bu formasyon öncesinde bakın burada Aralık 2025 tarihinde oluştuğunda ne zaman ki boyun çizgisini kaybetse arkadaşlar bunun arkasından ne gördük? Aşağı yönlü çok sert bir geri çekimi. Bunun hedef noktası neydi? Bakın buradaki rounded top formasyonunu ölçtüğünüzde boyun çizgisi itibariyle koyduğunuzda nokta atışı olarak gerçekleştiğini görebilirsiniz. Bunun arkasından şu andaki mevcut yapı içerisinde de 102.600 dolar seviyesinin kaybı sonrasında beklenti neydi arkadaşlar? Formasyon çalışması durumunda 92.700 dolar seviyesine kadar bir fiyat hareketi masada olabileceğinden bahsetmiştik. İzleyip göreceğiz dediğim gibi şu anda özellikle buradaki 102.600 dolar seviyesinin üzerinde fiyatın tutunması bizler için önemli olacak. Bunun arkasından kısa vade içerisinde fiyatlar evet sert geri çekme olabilir ama orta uzun vade içerisinde daha gidecek yolumuz olduğunu düşündüğüm birçok defa paylaştım. Halen de görüşüm aynı yönde. Burada kısa vade açısından 1-2-3 reversal paterni doğrultusunda hareket edecek isek Fiyatın buradaki 92.000 dolar seviyesi içerisine tutunup bunun arkasından yukarı yönlü dördüncü bacağı gerçekleştirmesi beklenir. Aynı zamanda bu hareketli gerçekleşirse buradaki oluşmuş olacak olan W'da bizler için pozitif bir momentum oluşturacak. Bunun arkasından 92.000 dolar seviyesi, 93.000 dolar seviyesi niye diyorduk arkadaşlar? Çünkü burada bir CME gap'imiz vardı ve buradaki CME gap'in her defasında Bitcoin 2024 tarihinden bu yana kapata kapata gittiğini biliyoruz. Tekrar kapatacak mı? İzleyip göreceğiz ama şu anda 102.600 dolar seviyesi kaybı sonrasında buradaki senaryonun masa üzerinde olasılığının giderek artmaya başladığını söyleyebiliriz. Orta uzun vadede korku yapılacak herhangi bir şey yok dememin ana sebebi neydi? Hatırlayın, 15.000 dolar seviyesinden, 15.800 dolar seviyesinden 112.000 dolar alanına kadar arkadaşlar Bitcoin her defasında yeni bir tepe yaptıktan sonra 0.5, 0.18 Fibonacci seviyesinden desteğini bulup bunun arkasından yeni tepelere doğru koşmaya devam etti. Geçtiğimiz yayınlardan bahsetmiştim size. Fiyat daha burada 110.000 seviyesindeyken şundan bahsetmiştim. Olası geri çekilmede sıradaki 0.5, 0.618 Fibonacci aralığı 93.000 ile 89.000 dolar arasında yatıyor. Dolayısıyla haftalıkta 21 EMA seviyesi kırılmadığı süre içerisinde burada korku yapılacak herhangi bir şey olduğunu düşünmüyorum. Görüşüm hala aynı yönde. Bu seviyenin altına iğne görebiliriz. Ama bizim için önemli olan haftalık kapanışın gelmemesi. Bu kadar açık ve net. Ethereum tarafına baktığınızda 2131 dolar seviyesine kadar bir test yaptık. Bunu öncesinde konuşmuştuk. Bu alandan tekrar tepki alıp şu anda fiyat direnç seviyesi olan 2379 seviyesiyle karşı karşıya. Yukarı yönlü bir fiyat hareketinin devamlı açısından buradaki seviyenin muhakkak kırılması gerekir. Yine aynı şekilde arkadaşlar bu durumun bizim için önemi yaklaşmakta olan bir Golden Cross'umuz var. Dolayısıyla Ethereum bu Golden Cross hareketinin gerçekleşebilmesi adına kendini mutlaka 2379 seviyesinin üzerine atması bizim için önemli olacak. Altın tarafına baktığınızda ne göreceksiniz arkadaşlar? Biraz daha pot altın içerisine baktığınızda 3384 seviyesi içerisindeyiz. Şimdi burası tam olarak destek seviyesi altın tarafında. Niye? Çünkü 3375 seviyesi destek olarak çalışıyor. Burası kaybedilirse arkadaşlar spot altın tarafında sıradaki majör destek seviyesi 3200 dolar seviyesi olacaktır. Bu alanlara kadar bir fiyat hareketi gerçekleşirse burası ekleme yapılabilecek olan güzel seviye olduğunu düşünüyorum. Çünkü uzun vadede arkadaşlar bu kadar kaosun, bu kadar keşmekeşin olduğu ortamda ben altının hareketine devam etmesini beklerim. 3500 dolar seviyeleri yukarı yönlü 3375 seviyesi üzerine kaldığımız süre içerisinde hedef noktası olacaktır. Gümüş, birçok defa konuştuk gümüşü. Fırsatları değerlendirdik. Özellikle burada 28.81 bölgesi altındayken çok güzel alım fırsatı olduğunu birçok defa bahsettik. Bunun arkasından 36 dolar seviyesindeyiz. Şimdi 34.64 önemli bir destek. Bu alanın üzerinde fiyat tutunduğu süre içerisinde arkadaşlar gümüş tarafında da ilk etapta 41.65, bunun arkasından da 50 dolar seviyesinin masaya gelmesini beklerim. Nasdaq tarafına baktığınızda 21.848 seviyesindeyiz. Tepe noktası zaten 22.194'tü. Dolayısıyla buradaki alanın özellikle bir önceki tepenin kırılmasıyla beraber yukarı yönlü Nasdaq tarafında fiyat keşfine gideceğimiz, fiyatların çok daha sertleşeceği bir dönem içerisine gireceğimizi söyleyebiliriz. Bunun arkasından VIX endeksi piyasadaki gerginlikle beraber arkadaşlar 21.39 seviyesi üzerine bir iğne attı. Şu anda tekrardan 20.20 seviyesi içerisinde. Buradaki istemediğimiz senaryo gerginliğin tırmanıp 21.39 seviyesinin üzerine gelmesi, bu istemediğimiz senaryodur. Niye? Çünkü buradaki alan aslına bakarsanız psikolojik bir eşik. Ne zaman ki VIX endeksi tarafında 21.39 üzerinde kapanışlar görsek sonrasında piyasadaki korkunun giderek daha fazla arttığını biliyoruz. O yüzden burası bizim için önemli. Evet sevgili dostlar, piyasa ile ilgili kritik önem seviyesindeki güncel analizlerim bunlardır. Eğer beğendiyseniz beğen butonuna basmayı, arkadaşlarınızla paylaşmayı, değerli soru, yorum ve görüşlerinizi yorumlar kısmına bırakmayı unutmayın. Yine aynı şekilde Finaya Era platformuna kayıt olup canlı verilere 7/24 ulaşıp analizsiz kalmamayı unutmayın arkadaşlar. Kendinize çok iyi bakın. Cüzdanlarınızın her daim yeşil kalması dileğiyle görüşmek üzere.